Türkiye Futbol Federasyonu bahis oynadıkları iddiasıyla 1024 futbolcuyu Profesyonel Disiplin Kurulu'na sevk etmişti. Bu cezalar da bugün itibariyle belli oldu. Alınan cezalar artık buna ceza mı desek, mükafat mı desek ben şahsen anlayamadım. Yani kimine işte 45 gün ceza verilmiş, kimine 3 ay, kimine 6 ay, kimine 9 ay. Ya arkadaş, siz bu futbolcuları sahalardan tamamen men etseniz ne olacak? Adam milyonları, trilyonları götürmüş. Garibim insanlar orada 3-5 kuruş kazanacağız diye iddia oynamışlar. Bunlar kendi takımlarını satarak ceplerine milyonları indirmişler. Sen bunları bırak hak mahrumiyetini arkadaş, kaç para kazandın? Hepsinin mal varlığına, elindeki bütün parasına, puluna el koyacaksın. Bunlar haksız kazanç mı? Evet, haksız kazanç. Siz bu haksız kazancı bunların elinden almaz iseniz 3 ay sonra ister futbol oynasın, ister futbol oynamasın. Onlar için hiç de dert değil.